Vücut hali nerede yaşanıyor? İlk başta vecdi anlatalım. Vecd nedir? Mesela vecd ilahi e, efendim aşkın ve yakınlığın hissettiğiniz heyecan duygusu. Zaten denizin e, kıyısında durduğunuzda bu tevacüd, o vecde hazırlık süreci var. Denizin içine girdiğinizde vecdi yaşamaya başlıyorsunuz. Heyecan ve coşkuyu, ilahi azameti. Mesela denizin üstünden kayaları seyrediyorsunuz, azameti. Yeşilliği seyrediyorsunuz, huzuru. Ama denizin içinden.
Cemil.
Efendim, kendi ekseniniz etrafında dönüyorsunuz, semayı. Sema zikrini hissediyorsunuz suyun içinde. Sonra vücut nerede yaşanıyor? Vücut tecrübesinin yaşandığı yer e, çok ilerlerde. Yani denizin ortasına doğru gittiğinizde aynı Kaptan Kusto'nun yaşadığı şeye benziyor. Denizin mavisiyle göğün mavisinin birbirine karışmadığı fakat birbirinden ayrıldığı çok ince bir çizgi fark ediyorsunuz. Denizin ortasında tek bir noktasınız. O anda zaten kendi bedeninle ilgilensen, yani kendi bedenin yok olmasa, kendi bedeni işte üşüdün mü, efendim geriye dönebilecek misin, bu tarz ürpertiler olsa ve zaten vücut olmaz. Vücutta ne vardır? İnsan kendi bedenini bir kenara bırakacak.
Sıyrılıyor.
Öyle bir hayret, öyle bir hayranlık, öyle bir iman hissi yakalayacak ki sanki tekrar iman ediyormuş hissini o anda yaşayıp Allah'la birlik ve bütünlük hissi yakalayacak. Tesbih boyutunda, tenzih boyutunda zaten o hissi yaşayamayız. O aşkın yüce bir varlık. Ben tesbih boyutunda onun yaşanmasından bahsediyorum. Ve bu denizin ötesinde oluyor, ortalarda oluyor. Tamamen denizin mavisiyle göğün mavisinin bütünlük kurduğu, birleştiği ve birbirinden ayrılmadığı bir nokta var. İşte orada insan kendi bedeninden geçip Allah'ı hayran, Allah'a tekrar iman eder bir hisse bürünüyor, yakalıyor. Ee, mesela bu ayrı bir vücut tecrübesi. Mesela şimdi denizin üstünde Yasin suresi falan okudum mesela. Bütün atalara, bütün ecdada dua ettim. O ayrı bir vectti. Rabbena dualarıyla beraber. O ayrı vectti. Ama vücut, vücut, vücut ayrı bir durumdu.
Tavaf, tavaf yapmışsınız maşallah.
Vücut çok az noktada yaşanıyor. Namazda da mesela vücut yaşanabilir mi? İnsan tahiyyatta öyle bir noktaya gelir ki sanki Miraç'ta Hazreti Peygamberle bir olduğu, beraber olduğu, sanki Allah'la beraber selamlıyorlar, Allah selamını beraber alıyor hissini yakaladığında ve kendini o anda görmeyip de Hazreti Peygamber ve Allah'a odaklandığında işte alın size bir vücut tecrübesi. Üst boyut çünkü çok üst bir boyut vücut. Vücutta sadece Allah'ın varlığı var, sen yoksun.
Bilincin var. Bedenini hissediyorsun. Ne kadar ileride olduğunu hissediyorsun. Bak yine bilinç dışı bir hal değil. Zaten bilinç dışı bir insanın o halde denize açılması bir deliliktir, bir çılgınlıktır, bir hezeyandır. Hatta aptallıktır ve sonu ölüm de olabilir. Biz hezeyandan bahsetmiyoruz. Vücudunu tamamen reddedişten de bahsetmiyoruz, bedenini. Ama Allah'ın varlığı, senin varlığının yakın yanında o kadar güçlü bir noktaya geliyor ki sadece onu görüyorsun. Bilinç halinde, bilinçli bir hal olarak görüyorsun. Hayran oluyorsun. Aynı Kaptan Kusto'nun işte sıcak su akıntısıyla soğuk su akıntısının birbirine karışmadığını görüp de iman etmesi gibi tekrar bir tecdidi iman, iman yenilenmesi yaşıyorsun. Belki sanki daha önce hiç iman etmemiş gibi. Hep gökyüzünü görüyordun. Ama o anda yaşadığın şey kendi Allah'ın varlığına çok odaklanarak. Burada da bak, burada da müthiş bir odaklanma hali var. Yani vecde odaklanma hali olmazsa zaten vecd olmaz. Namazdaki huşuya benzer bir hal. O zaman pek tabii denizin içinde de yaşanıyor bu hal. Bir insan yaşıyorsa, vecdi denizde yaşıyorum derse olabilir. Ee, yine düşünün, denizde pek çok esmalar tecelli ediyor. Hay esması tecelli ediyor, Rahman ismi tecelli ediyor, Vedud ismi tecelli ediyor, Kayyum ismi tecelli ediyor, değil mi?
Celal ismi de var. Evet.
Celal ismi tecelli ediyor. Bazı koylara giriyorsun, dalga yok fakat içeriden öyle bir akıntı var ki seni ve gemiyi savuruyor. Bunu neyle açıklayabilirsin? Allah'ın kudretiyle açıklayabilirsin yani.
Kadir ismi.
Tam bir kudret var, tam bir azamet var, tam bir celal var. Yani havada nasıl hissedilir? Vecd hali. Şimdi havada benim öğrencim iki, bir öğrencilerden bir tanesi de vecdi anlattı. Vecdin ben iki tane yönünün havada yaşandığını öğrencimin birinden öğrendim.
Hı hı.
Şimdi ben vecdi şöyle hissettim. Ee, rahmet ve azamet boyutunda şöyle hissettim. Şimdi yukarıya doğru çıkıyor uçak. Uçak yukarıya çıktıkça kainattaki bütün varlıkların noktalaş, küçüldüğünü, boyutlarının gittikçe küçüldüğünü ve sonra nokta olduğunu ve sonra noktadan da daha küçük olduğunu hissediyorsun. Aslında kainatta bir hiçsin yani. Küçücük bir nokta bile değilsin. Fakat senin varlığın Rab katında o kadar değerli ki seni zübde-i alem haline getirmiş, değil mi? Nefsi kamile, insanı kamil e, yaşama e, ve hedefini sana göstermiş. Benim daha ziyade hissettiğim duygu tevazu kaynaklı. Yani kainatta küçücük bir nokta bile değilim. Rabbimin katında, divanında e, acziyet ve tevazu ile durmalıyım hissi. İşte bundan kaynaklı müthiş bir heyecan.
Ürperti, coşku. Fakat benim bir öğrencim de bu kadar ufak olmama rağmen alemin merkezisin, beni merkezi yapmışsın hissini yakalamış.
Ben
Bu da ilahi sevgi, aşk kaynaklı. Benimki biraz daha ürperti boyutunda. Bir de biz hislerimize odaklanmıyoruz. Mesela hislerine odaklandığında aslında belki sen de o anda vecdi yaşıyorsun ama hisse odaklanmak lazım yani. Vecd zaten bir odaklanma hali dediğim gibi. Bunu hiç kimse zıttını iddia edemez. Bir denizin üzerinden geçerken Allah'ın azametini görüyorsun. Azametini ve kudretini, muazzam bir kudret ya. O Van Gölü'nün üstünden geçerken arkadaş dedim, Türkiye Van Gölü herhalde. Uçak gidiyor, bitmiyor, gidiyor, bitmiyor, gidiyor, bitmiyor. O Van Gölü nasıl bir göldü? O uçaktan ne halde iz-, izledi Van Gölü'nü? Yani sanki dünyanın tamamı su, tamamı Van Gölü gibi hissediyor insan. Çünkü uçak çok hızlı giden bir nesne. Fakat buna rağmen o gölün şeyi bitmedi, haşmeti bitmedi.
Deniz.
on beş yirmi dakika mı gidiyoruz? Ne kadar gidiyoruz? Vallahi şimdi gitsek saat tutacağım yani. Bir gölü ne kadar, uçakla ne kadar uzun sürede kat ettiğimizi anlamak için. Ya bir göl böyle haşmetli ve azametliyse Rabbin haşmeti ve azameti ne kadar büyük. E, o zaman havada da yaşanıyor vecd. <laughs> O zaman vecdin e, espri belki yaşanmadığı yer yok aslında. Yani bütün manevi duygular, bütün manevi tecrübeler e, sadece ibadetler sınırlı değildir. Fakat ibadetlerin şahı namazda vecdin her boyutu her noktada yaşanabilir. Şimdi ben denizde yaşadığım vücut tecrübesini iki ya da üç defa yaşadım. Bu kadar yüzmeyi seven bir insan olarak. Ama namazda her gün vecd yaşama imkan ve ihtimalim vardır. Denizin içine girmeye gerek olmaksızın.